Merhabalar arkadaşlar. Bugün 6 maddede yurt dışında eğitim kariyerinize ne tür katkılar sağlar onu açıklayacağım. Kendi tecrübelerimden yola çıkarak. Birincisi, sizi global vatandaş yapar. Yani iş bakarken 1-0 öne geçersiniz otomatikmen. İkincisi, size olan yaklaşımları işvereninizin farklı olur. Niye? Çünkü o ülkede okuduğunuz için işvereninizin, iş yerinin jargonlarını tanımanız, oradaki insanlarla iletişime geçebilmeniz, işten sonra yenecek yemekler, içilecek şeylerde insanları iyi tanımanız ve iletişim halinde olmanız, sonrasında müşterilerle iletişime geçmeniz ve bu konulardaki soru işaretlerini cevaplamış oluyorsunuz. Üçüncüsü olarak o ülkede eğitim gördüğünüzde %90 işe alma ihtimaliniz o ülkede eğitim görmeyenden daha fazla oluyor. Özellikle Commonwealth ülkelerinde bu daha da geçerli oluyor. Yani Kanada'da ya da Yeni Zelanda'da ya da İngiltere'de ya da Avustralya'da o kadar maliyetlerle yüksek okul, üniversite okuduğunuz zaman tabii okulundan okuluna göre değişir ama kaliteli bir okuldaysanız güvenerek sonrasında iş bulma konusunda paranızı verebilirsiniz. Bu konuda değecek diye düşünüyorum. Dördüncüsü, imkanlar açısından eğer ki çalışmak istediğinizde farklı endüstrilerde, dünyanın farklı yerlerinde çalışabiliyorsunuz. Çünkü İngilizceniz cebinizde oluyor. Aynı zamanda özellikle de bir degree'niz varsa işvereninizin size bakışı çok daha farklı oluyor. Beşincisi vizeler. Vizeler anlamında Commonwealth ülkeleri arasında, yani dünyanın en zor verilen ülkeleri, vize verilen ülkeleri Commonwealth ülkeleri diyelim ki. Bu ülkeler arasında vize almanız çok daha kolay olur. Özellikle bu ülkelerden birinde okuduysanız size bakış açıları tamamen değişiyor. Altıncısı ise networking. Arkadaşlar, okulunuzu okurken arkadaşlarınızı iyi seçin. Çünkü o arkadaşlarınız ileride hem size kariyer imkanı sağlayabilir hem de kurmak istediğiniz işlerde o arkadaşlarınızla kuracağınız ağ yöntemiyle size çok daha ucuz, çok daha kazançlı şeyler ortaya çıkabilir. Düşünün, bugün Yeni Zelanda'da eğitim görüyorsunuz. Türkiye'ye döndükten sonra bir tane Çin'de arkadaşınız var, bir tane Brezilya'da ya da bir tane Amerika'da var, bir tane Avustralya'da. Böyle bir avantaj ileride yapacağınız araştırmalarda çok işinize yarayabilir. 6 madde. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer ki videomuzu beğendiyseniz bizi subscribe yapıp takip etmeyi unutmayın. Videomuzu da beğenirseniz çok memnun oluruz. İleriki videolarınızdan haberiniz olur. Teşekkürler. Hoşça kalın.